7'den 8'e hazırlık kampımıza son 2 gün arkadaşlar. LGS 2024'te kendi efsanesini yazmak isteyen arkadaşlarımız şimdiden LGS sözel ve sayısal için adımlarını atmaya başladı. Ve bizler de onlarla beraber 7'den 8 hazırlık kampımızda 8. sınıf kanalımızda sizlerle beraber başlıyoruz arkadaşlar. Burada 19 Haziran Pazartesi günü başlayacağız. Türkçe dersiyle ardından fen, sonrasında matematik fen, Türkçe matematik fenle ilerleyeceğiz ve mükemmel bir kamp dönemi geçireceğiz. Yazın bazıları dinleniyor olabilir, bazıları tam anlamıyla konsantre olmamış olabilir ama bizler LGS yolculuğumuza şimdiden başlıyoruz. Erken kalkan yol alır diyoruz arkadaşlar. Şu an içinizde asla hayal edemeyeceğiniz şeyleri yapma gücü var. Gerçekten de insan ben yapabilirim dediğinde beyin hücreleri ona yardım ediyor. İnsan ben başarabilirim dediğinde bazı şeyler önüne açılmaya başlıyor. Bakın benim yıllardır öğretmenlik yaptığımda öğrencilerde üzerine denediğim bir şey vardı. Bazı kolay sorular, mesela diyelim ki bu soru kolay bir soru olsun. Bu kolay soruyu öğrencime ya bu soru çok zor bence sen yapamazsın diyerek her seviyede öğrencime sorduğumda hemen hemen hepsi yanlış yapıyordu. İster iyi seviyede olsun ister kötü seviyede olsun. Veyahut da bu da zor bir soru olsun. Bu zor soruyu da seviyesi ne olursa olsun öğrencilerime bence sen bunu yapabilirsin. Hadi bakalım ben sana inanıyorum. Sen bundan zorlarını da yapmıştın. Bunu da yapabilirsin dediğimde bir şekilde hemen hemen hepsi doğru yapmasa bile 10'da 8'i 10'da 7'si seviyesi ne olursa olsun doğru yapıyordu. Çünkü insan onurlandırıldığında, motive edildiğinde ve bilhassa da kendisi bir işe inandığında başarabiliyor. Dolayısıyla sizler LGS'de çok güzel okulları kazanabilirsiniz arkadaşlar. Buna öncelikle kendiniz inanmanız lazım. Aynanın karşısında bunu başarabilirim ben demeniz lazım. 19 Haziran'da başlıyoruz. Zaten az önce kamp programımızı göstermiştik. Mükemmel bir kamp dönemi geçireceğiz. Toplam 9 hafta 4 artı 5. Bu ne demek hocam? 5, 6, 7 tekrar yapacağız. Yani LGS'de çıkacak konuların 5, 6, 7'den tekrarını yapmış olacağız. Bunun için kullanacağımız kitaplarımız belli zaten. 7'den 8 hazırlık setine de adını veren, aynı zamanda kampa da adını veren efsanevi kitabımız 7'den 8 hazırlık kitabı. Burada programımız da var. Zaten gün gün işleyeceğimiz derslerle alakalı bakın burada tiklerimizi atabileceğimiz programımız da var. Burada ben önceki tanıtımda, önceki videoda açmıştım, böyle yırtmıştım. Böyle odanıza asabiliyorsunuz. Burada hangi videoyu izlemeniz gerektiği, hangi testleri çözmeniz gerektiği, yaptığınız zor yanlışları da bu program kağıtlarına yazabiliyorsunuz. Bu da sizlere kutunun içerisine geliyor arkadaşlar. Peki 7'den 8 hazırlık kitabı nedir hocam? Hemen gösterelim. Burada diyelim ki Türkçe'de ya da matematikte ya da fende hiç fark etmez. LGS'de 2024'te karşınıza çıkacak konularla alakalı 5, 6, 7'de gördüğünüz konuları tekrar ediyoruz. Yani örnek veriyorum yeni tarz sorulara temel oluşturma çalışmaları ya da işte örnek veriyorum mesela cebirsel ifadeler işlemler. Cebirsel ifadeler LGS çıkıyor. Bunu biz 5'te gördük, 6'da gördük. Bunların tekrarını yapıyoruz ve böylece LGS'deki cebirsel işlemler hazırlanmış oluyoruz. Hem fen dersinde hem Türkçe'de birçok konuyu esasında 5, 6, 7'de görüp 8'de biraz daha farklısını görüyoruz. Ha 8'de hep yeni konu görmeyecek miyiz? Göreceğiz tabii. Mesela fiilimsiler, cümle ögeleri Türkçe'de hiç görmediğimiz konular. Bunları da güzel güzel öğreneceğiz. Bunun için de 8. sınıf konularına giriş yaptığımız ikinci kısım var. Yani 4 hafta 5, 6, 7 tekrarı, 5 haftada 8. sınıf konularına giriş yapıyoruz arkadaşlar. Bunun için de 7'den 8 hazırlık setimizin yanında 0'dan 8'e hazırlık kitaplarımızı da kullanacağız. Bunları Tonguç mağazadan ya da size yakın Tonguç kitapçısından isteyebilirsiniz arkadaşlar.
Burada bir şey göstermiştik. Bunu bazı arkadaşlar sormuşlar. Hocam neden Bilge Baykuş, neden Hızlı Çita? Bilge Baykuş, Yusuf Has Hacib'in Kutadgu Bilig eserinde de anlatıldığı gibi çok önemli bir hayvan. Gerçekten bilge. Hızlı çitalarda dünyanın en hızlı koşan kara hayvanı. Sıfırdan 108 kilometre hıza sadece 3 saniyede erişebiliyor. Yani dünyada birçok araba bile bu hıza o kadar çabuk erişemiyorlar. İnanılmaz bir koşma stili var. Sizler de LGS'de zamanla yarışacaksınız. LGS sözel ve sayısalda sizlere süreler verecekler. İşte Türkçe'de bir soruya 1,5 dakika, sayısalda bir soruya 2 dakika verecekler ama sizler hızlı çitalar olarak belki de çok daha iyi zamanlamalarla ilerleyeceksiniz arkadaşlar. Ödüllü soruya geçmeden önce sizleri bir videoya yönlendiriyoruz. Onu da izleyin, sonra da yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Hadi bakalım.
2010 tayfa hepinize selamlar. Bu ay itibarıyla 7. sınıf bitti gitti. Hepinize hayırlı uğurlu olsun. Bu videoda size bir müjdem olacak arkadaşlar. 7'den 8'e hazırlık kampı 19 Haziran'da Tonguç LGS hazırlık kanalında başlıyor. Bu kampımız önceki senelerden daha da farklı olacak. 7'den 8'e hazırlık kampında iki takım halinde yarışacağız. Evet, yanlış duymadınız. İki farklı takım birbiriyle mücadele edecek. Onlardan bir tanesi Hızlı Çitalar, diğeri ise Bilge Baykuşlar. İki takım da kamp boyunca bazı görevleri yerine getirmeye çalışacak. Ne o görevler? Öncelikle 7'den 8'e hazırlık kitaplarımızdaki ödevleri yapmak. Yapılan her ödev takıma puan olarak geri dönecek. Diğer bir görevse tonguçakademi.com'da ücretsiz bir şekilde yapılan deneme sınavları olacak. Belli periyotlarla bu deneme sınavlarına gireceğiz. Hem katılımımız hem de bu sınavlardan aldığımız sonuçlar takımımızın başarısında etkili olacak. Bunların yanı sıra Tonguç Yaz Kampı hashtag ile hem YouTube'da hem de Instagram'da yaptığımız paylaşımlar sayesinde her hafta sürpriz ödüller kazanacağız. Aynı zamanda bu paylaşımlar yine takımımızın başarısında etkili olacak. Bakalım bu yarışın sonunda kazanan Hızlı Çitalar mı olacak yoksa Bilge Baykuşlar mı? Kampa nasıl katılacağınızı merak ediyorsanız hemen söyleyeyim. tonguçakademi.com üzerinden ücretsiz bir şekilde kampa kayıt yaptırabilirsiniz ve takımınıza dahil olarak kamp yolculuğuna başlayabilirsiniz. Bizler de her hafta yapacağımız yayınlarla kampa katılan arkadaşlarımızın isimlerini okuyacağız. Aynı zamanda hangi takım mücadeleyi önde götürüyor, başarı yüzdeleri ne durumda bunları görüyor olacağız. Tüm bu yayınlar da tabii ki artık 8. sınıf olduğunuz için Tonguç LGS hazırlık kanalında olacak. Bu nedenle yeni kanalınıza hemen abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Çok heyecanlıyız. Harika bir 7'den 8'e hazırlık kampı bizi bekliyor. Kampla ilgili tüm detaylara açıklama kısmından ve sabitli yorumdan ulaşabilirsiniz. O zaman 7'den 8'e hazırlık LGS yolculuğu başlıyor.